Evet Zehra Nur yardım olmadan bindi. Şimdi yardımım olmadan düş bakayım oradan.
Hayır. Kadıköy bu. Aa!
Parçala.
Aa! Hemen düşmeyelim de paramı.
Önce yavaş yapıyor zaten bak abi. Sonra hızlandı.
Oluyor oluyor.
Hayır.
Boğayla iyi anlaş.
Oh, elim acıyor.
Boş ver acısın.
Oh.
Şöyle bir düşüyor gibi yap.
Ya bir sürü takla atıyorum zaten. Hep kaç kere düştüm takla atarken.
Ne güzel işte. Düşmek gibisi var mı? Düşünce kalkıyorsun geri.
Oo. Hayır, hayır, hayır. Düşemem. Düşemem. Düşemem.
Ulan bacağım şu an
Düşemem. Düşemem.
Boğa parçala Zehra'yı. <laughs> Uuu.
Ama
Aa!
Düşecektim. Hayır.
<laughs> Ama düşmedin. Oba. Bence bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi.